Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Alış fırsatı başlıklı video serimizin ilk videosu ile karşınızdayız. Bu seride ne yapıyorduk arkadaşlar? Bizim botlarımız, indikatörlerimiz 600 hisse içerisinde al sinyali veren hisseleri bize listeliyorlardı. Al sinyaliden kastettiğimiz şey nedir? Hissemiz düşmüş düşmüş, düzeltmesini yapmış ve artık yukarıya doğru yönelmiş, yükselişe başlamış olan hisseleri biz şimdi sizlerle paylaşacağız. Grafik durumlarını inceleyeceğiz. Öncesinde yasal uyarı metnimizi okumanız gerekiyor. Dedik ve ilk hissemiz olan Orma'dan, Orma Orman Ürünleri hissemizden başlıyoruz. Hissemiz dün muhtemelen tavan yapmış. O tavanla birlikte yukarıya yöneldiğini bize göstermiş. Bundan sonra ne yapabilir? Yani bugün kırmızı yakmış. Kırmızı yakması çok büyük problem teşkil etmiyor. Nihayetinde 183,50 seviyesinin altına düşmediği sürece çok problem yok. Bir iki gün daha aşağıya gidebilir. Sonrasında tekrardan yukarı yönüne devam etmesi hissemizden beklenilir. Ama hissemizde biraz risk var mı? Şöyle bir risk var. Hissemizin lot sayısı düşük. Lot sayısı düşük olduğundan dolayı zaten böyle kesik kesik mum çubukları görüyorsunuz. Arasında boşluklar oluşmuş mum çubukları. E, bundan dolayı da zaten hissemiz son bir sene içerisinde ne yapıyor? Bir %500, %600 oranında bir yükseliş göstermiş. Hemen ölçüyoruz. 170 günde %431, toplam 364 gün içerisinde %550 oranında yükselmiş. Aynı hareketleri tabii tekrardan yapması beklenilir bu hissemizden. Tabii ki FK değerine falan bakmak lazım. Yani hissemizin lot fiyatı yüksek değilse aynı hareketleri tekrar yapabilir. Finansalında da bir bozulma yok ise. Dedik KGYO yani Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hissemizin grafiğini açtık. Grafiğe baktığımız zaman hissemizde indikatörlerimizin ikisi Şubat'ın 11'inde al sinyali veriyor. O günden bugüne hissemiz yükselişte. Mavi okumuz ise daha dün beliriyor. O biraz daha hacim istemiş burada belirmek için. Bugün kırmızı yakmış fakat çok büyük önem taşımıyor. Biraz daha aşağı inseydi 44,32'nin altında biraz hacimli bir şekilde günü kapatsaydı o zaman zaten al sinyali sata dönüşecekti. Ama yükseliş trendi şu an halen devam etmekte. Hissemiz arkadaşlar 46,16 seviyesinin üstünde günü kapattığı takdirde yükselişi biraz daha hızlanacaktır diyebiliriz. Nereye kadar gider? Ölçelim. Düz mantıkta arkadaşlar 63,62 seviyesine kadar hissemizin gitmesi beklenilir birkaç gün içerisinde. MEDTR yani Meditera Tıbbi Malzeme hissesi yine sinyal vermiş, al sinyali. Sinyalimiz dün gelmiş. O gelen sinyalle birlikte hissemizden yukarıya gitmesi bekleniliyor. Ama gitmesinin sinyalinin sağlamlaşması için ne gerekli arkadaşlar? 46 TL'nin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Çünkü son tepe noktası 46 TL. Bunun üstüne çıkacak. Üstüne çıktıktan sonra da aşağıya inmeyecek. Orada kalacak. O şekilde seans kapanışı yaparsa yükselişi hissemizin hızlanacaktır diyebiliriz. Nereye kadar, nasıl gider bakalım. En azından 55,18 seviyesine birkaç gün içerisinde hissemizin dokunması gerekir. Durdo'ya geldik. Durdo Doğan Basım. Grafiğini açıyoruz. Grafiği güncel haliyle açalım. Eskiyi silelim. Grafiğimizde arkadaşlar iki indikatörümüz, daha doğrusu bir tanesi aşağıda bulunan indikatör kırmızıdan yeşile ne zaman dönüyor? Şubat'ın 17'sinde. Diğer indikatörümüz beyaz çizginin üstüne ne zaman çıkıyor? Şubat'ın 18'inde ve mavi indikatörümüz işini sağlama aldığından dolayı bir gün sonra bize al sinyali veriyor. Yani birer gün arayla indikatörlerimiz bize alım sinyali vermişler. O sinyalin sonrasında ne olmuş arkadaşlar? Bugün bir önceki günün yani dünün zirve noktasını geçmişiz. Kapanış noktasında geçmişiz. Dip seviyesinin üstünde de bir dip seviyesi oluşturmuşuz. Yani gidişat olumlu. Şöyle küçülttüğümüz zaman da 1, 2, 3 adet, 4 adet tepe oluşum var. İşte 5. adeti buralarda bir görmek isteriz. Orası neresidir? Şöyle bakacak olursak orası epey yükseklerde 35,15 seviyelerine tekabül etmekte. Dedik, kaç dakikaya geride bıraktık? 5,5 dakika. Devam edelim. LRSHO yani Loras Holding hissemize geldik. Grafiğimizi açtık. Hissemiz dün bir nevi tavan yapmış idi. Bugün de çok güzel yükselmiş ama tekrar ne yapıyor? Geri aşağıya inmiş. Yarın ne yapar arkadaşlar? Yarın da bu hissemizin 2,11 seviyesine kadar düşme ihtimali var.
Ya düşüp yukarıya tepki alır ya da düşmeden tekrardan yeni daha yukarıda bir zirve oluşturabilir hissemiz. Tabii ki bu tarz hisselerin arkadaşlar bilançolarına da bakmanızda fayda var. Özellikle yeni bilançolar geldiği zaman da incelemelisiniz ki bilançoda kötüye bir gidişat varsa hissemizin grafiğine de olumsuz yansır. Gelen bilanço olumluysa, daha olumluysa grafiğimizin de yukarıya gitmesine yardımcı olur. Bu şekilde değerlendirmek lazım incelediğimiz hisseleri. Geldik sırada ne var? CMENT kodlu Çimentaş hissemiz var. Çimentaş hissemiz bugün bir al sinyali veriyor. 3 indikatörümüz de aynı anda bu sinyali vermiş. Gönül isterdi ki 403 TL'nin üstünde günü kapatabilsin. Şu anda 395'te kapatmış. Çok büyük problem değil. Ama bu seviyeyi geçerse tabii önü açılacak. Biraz daha hızlı yükselişe geçecektir. Dedik ve diğer sıradaki hissemize bir bakalım. MMC Sanayi. Neymiş? Bugün bir sinyal veriyor. MMCAS Sanayi hissemiz. Bu sinyalle birlikte artık yükselişin başladığı izlenimini ediniyoruz. Artık yukarıya doğru gitmesini isteriz. Bir tepe, iki tepe, üç tepe, dördüncü tepeyi de buraya bir yere yaparsa hoş olur. Dedik ve evet arkadaşlar şimdilik bu kadar yeter. Diğer videolarımızda kalan hisselerimizi de inceleriz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğen linkine de tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.